Oğuz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? Bir daha sorayım.
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Oğuz Bey, Almanya'ya geleceksiniz. Nova Almanca'da eğitime başladınız.
Evet.
Haftanın motive olan öğrencisi olarak biraz diğer insanlara da katkı sağlasın diye sizi seçtik. Siz de kırmadınız. Olur tabii ki Almanca nasıl çalışıyorum bahsedeyim dediniz. Nasıl geleceksiniz Almanya'ya? Neden Almanca çalışıyorsunuz böyle?
Hocam ben veteriner hekimiyim. Oradan bir iş buldum. Öyle hani geleceğim. E, Daha öncesinde ben zaten 1,5 yıl öncesinden falan hani 1,5-2 yıldır Almancayla uğraşıyorum ama çalıştığım için çok fazla hani şey olmadı. Üzerinde çok fazla duramadım diyeyim. Nova Almancayı gördüm. Toplantınıza katıldım. Nasıl anlattığınızı, konularda nasıl ilerlediğinizi gördükten sonra dedim ki tamam, bu tam benim öğreneceğim tipte bir kurs.
Hı
Ondan dolayı bir kayıt oldum. Zaten bir deneme süreci var demiştiniz. O deneme sürecinden önce zaten ben bu videoları gördükten sonra devam etmeye karar verdim.
hı. Çok teşekkür ederim. Sanırım zaten eşiniz hanımefendi de başlamış ya da yanlış hatırlamıyorsam o da devam ediyor.
Evet, evet, bu başladı. Dün mü 2 gün önce mi ne başlamıştı hocam.
Referansınız için teşekkür ediyorum size. <laughs> İlk öğrenci sizdiniz çünkü. Peki bu kadar çalışma azmi nasıl geliyor? Almanca zor bir dil mi? Siz nasıl bu ödevleri yapıyorsunuz? Haftanın öğrencisi olmanızın sebebi çok azimli çalışmanız ve hiç atlamadan.
Ya öyle aslında zor değil. Sadece telaffuz etme, yani biraz gırtlaktan konuşma gibi oluyor. Onda sadece hani zorlanma oluyor.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım da yani Almanca öğrenen arkadaşlarımdan duyduğum buydu. Ama bende hiç öyle bir zorlanma falan olmadı. Bir de ilk böyle öğrenmeye başladığımda da bir de hoşuma gitti. Hani Almanca dili. O yüzden daha da böyle bir şevkle çalışmaya başladım.
Süper, harika. Zorlandığınız bir nokta yok yani ödev yaparken. Genelde her şeyi anlıyorsunuz videolardan.
Yok, ya şu anlık bir zorlandığım bir nokta yok.
Kaynağı beğendiniz mi?
Evet evet. Evet hocam. Kaynak çok iyi.
Süper. Peki daha önce bir kurs var mıydı sizin Nova'dan önce, Nova Almanca'dan önce gittiğiniz?
Oldu hocam. Birkaç tane kurs gezdim. Daha doğrusu yani birkaç tane kursta ders aldım. Ama birçok kursu da araştırdım.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim size.
Tamam. Fark var mı şu an gördüğünüz en azından anlatım ve ifade olarak kurslar arasında?
Var tabii. Olmaz olur mu hocam? Çoğu kurs gördüğüm kadarıyla, hepsini katmıyorum tabii. Kitaptır yani böyle çok fazla şey kaynak vermiyor.
Hı hı.
Sadece videoda anlattıkları, derste yazdıkları şeylerle. Tabii hani gittiğim tüm kurslar için söyleyemem. Araştırdığım kurslar için söylüyorum. Böyle şeyler çok var. Bu da yani öğrenci açısından bence çok büyük bir eksik.
Doğru. Katılıyorum. Hangi seviyede sınava gireceksiniz siz? Sınava gireceğiniz zaman B2 seviyesinde.
Değil.
Hiç daha önce A2 veya B1 sınavı denediniz mi?
Yani normal sınava girmedim ama kurslarda gelip TELC sınavı, ÖSD sınavı bir de Goethe sınavı yapmışlardı.
Hı hı.
Normal hani sınava giren kişiler ya gelip yapmıştı.
Süper.
Anlaşmaları varmış, öyle dediler. Kur geçme sınavı gibiydi.
Siz bu Siz bu çalışma hızıyla yani şu an biraz daha kodlama öğretsek tabii sınava yönelik çalışmalar daha yapmadık. Çünkü kimse sizin hızınızda değil.
Hı hı.
Bir iki öğrenci var yakın. O yüzden kapı çaldı. <laughs> Burada keseceğim. Burada dursun. Hemen hemen geliyorum. Kargo büyük ihtimal. Kargoyu aldım. Kameranın mikrofonu kullanmışım da onu fark etmedim normalde bunu. Güzel. Onun dışında bir sorum yok benim size. Tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Değerli bir öğrencisiniz. Temel sağlam, ifade sağlam. Ama hedefiniz B2 olsun. B2 aldıktan sonra da belki Berlin'de ya da Almanya'da ilk röportajınızı yine ben yaparım burada sizinle.
İnşallah hocam, bakalım.
Teşekkür ederim tekrar röportaj için.